Tam Tam Usta.
Hadi kedi çocuk, hadi daha hızlı. <laughs> Pija zavallılar, beni yakalayamazsınız ki. <laughs> Olamaz, dağa çıktı. Onu oradan nasıl alabiliriz ki?
Gelsenize, gelsenize. Neredesiniz?
Durma dostum, durma.
Hadi gelsenize.
Az kaldı, yakalayabiliriz. Hadi biz de çıkalım. Ay, hadi hadi devam et dostum. Hey. Olamaz. Kedi çocuk, sen arabayla ilgilen. Ben Aykızı'nın peşine düşeceğim. Tamamdır. <laughs> Nasıl da düştüler ama. Oo, canıma değsin. <laughs> Benim farkında değil.
Oh, oh. <laughs> Hadi çıkın da görelim.
Oy. Ay, ay. Ben bu arabayı şimdi nasıl tamir edeceğim? <gasps> Buldum. Tam Tam Usta'yı çağıracağım.
Soldan sağa 6 harfli. Delik delmeye yarayan alet. Aa, çok kolay. Matkap. <laughs> Alo?
Alo, Tam Tam Usta.
Efendim?
Ben kedi çocuk. Acil yardımına ihtiyacımız var.
Aa, hayırdır kedi çocuk?
Dağ yolunda araba devrildi.
Aa, hemen geleyim o zaman yardımına.
Tamam, bekliyoruz.
Görüşürüz. O zaman iş kıyafetlerimi giyeyim, takım çantamı alayım, hemen yola koyulayım.
Hoppa. <laughs> Kırmızı top. Mavi top. <laughs> Turuncu. <laughs>
Dağ yoluna buradan kestirmeden gideyim en iyisi.
Aa, Tam Tam Usta.
Aa, merhaba Lili.
Merhaba.
Ne haber?
<laughs> Top havuzunda oynuyorum. Gelsene sen de beraber oynayalım.
Ama şimdi çok önemli bir görevim var. Dağ yolunda bir araç devrildi, onu kurtarmaya gidiyorum.
Ya.
Ya.
Peki o zaman. Hadi sana kolay gelsin.
Daha sonra eğleniriz birlikte.
Tamam.
Hoşça kal.
Bye bye. <laughs> Arkadan dolanırsam onu yakalayabilirim. Ne oldu pija zavallılar? Orada mahsur mu kaldınız? Ha? <laughs> Bakalım nasıl kurtulacaksınız? Yakaladım. Hadi Tam Tam Usta, nerede kaldın?
İşte geldim. Merhaba kedi çocuk. Geçmiş olsun. Sen iyi misin?
Ben iyiyim, ben iyiyim ama <laughs> araba.
Hallederiz, sen merak etme. Önce bu arabayı bir düzeltelim.
Tamam.
Hadi kedi çocuk, sen de ittir oradan.
Tamamdır. Oy, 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 oy.
Aa, evet.
İşte oldu.
Kedi çocuk, kaportadaki çizikleri hallederiz sonra. Şimdi bir çalıştır bakalım, motorda bir sıkıntı olup olmadığını görelim.
Tamamdır. Ha, aha çalıştı.
<coughs> Kedi çocuk, motoru durdur hemen.
Ne oldu Tam Tam Usta?
Sanırım bu arabada yağ kaçağı var. Bu sorunu hemen gidermezsek aracı yerinden hareket ettiremezsiniz.
Aa, olamaz. Peki ne yapacağız Tam Tam Usta?
Merak etme, geçici olarak bunun için bir çözüm var. Şu kurtarma halatını yakala, araca tak bakalım.
Tamamdır.
Hoppa.
Hoppa. Aha. Tamamdır. Arabayı bağladım.
Hadi kedi çocuk. Ha gayret. Ah.
Oluyor, oluyor, oluyor.
Ah.
İşte oldu.
Evet. Kedi çocuk, yağ kaçağını bulabilmemiz için aracın altını görmem gerek. Bunun için de bir rampa yapmaya ihtiyacımız var. Rampamızı alalım. Şimdi rampamızı yapalım. Hadi bakalım kedi çocuk. Arabayı ittir de rampaya çıkaralım.
Tamamdır Tam Tam Usta. Ay, ay, hoppa. Oy. Ah.
Evet. Teşekkürler.
Rica ederim.
Bir bakalım. Evet. Yağ kaçağının olduğu yeri buldum. Bunu ben şimdilik geçici olarak halledeceğim. Ama mutlaka servise gelmeniz gerek.
Anlaşıldı Tam Tam Usta.
Bu macunu yağ kaçıran yere süreceğiz. Sorunu geçici olarak halledeceğiz. Kedi çocuk. Yağ kaçağını hallettik ama eksilen yağın da tekrar tamamlanması gerekiyor.
Tamamdır Tam Tam Usta.
Hadi bir çalıştır bakalım kedi çocuk.
Tamamdır. Haha, çok iyi çalıştı. Bırak beni. Bırak dedim. Bırak. Bırakacağım. Bırak dedim sana. Bırakacağım seni Aykızı. Ama yetkililere teslim edince. Ha, sizden nefret ediyorum pija zavallılar. Siz görürsünüz. Hı hı. Haha, Tam Tam Usta sana çok teşekkür ederim.
Rica ederim kedi çocuk. Hadi Aykızı'nı bekletmeden bir an önce götürün, yetkililere teslim edin.
Tabi tabi, zevkle yaparım. <laughs> Hoppa, gir bakalım içeri. Siz görürsünüz. Hı hı, göreceğiz. Hoşça kal Tam Tam Usta.
Güle güle. Evet çocuklar, Aykızı bu defa ne yaptı? Lütfen yorumlara yazın. Hoşçakalın.